Bu beşlinin ayaklarından biri olan Lima Holding'in oradaki talanına ve bu talan karşısında yaşam alanına, doğasına, geleceğine aslında çocukların onurlu bir geleceğine sahip çıkan köy halkına karşı kolluk güçlerinin faşizan müdahalesiyle karşı karşıya kaldık. Dikmece açısından baktığımızda Hatay, Antakya'da 6 Şubat'ta yaşanan depremler ve sonrasında çok açık bir net bir şekilde yine AKP'li yılları, 20 yıllık süreç boyunca tasfiye ettikleri kamusal hizmetlerin sonuçları itibariyle aslında ölümlerin ve yıkımın bu kadar fazla olduğuna tanıklık ettik. Bu ölüm ve yıkımların telafisini yapacak yerde olması gereken devlet orada halen mevcut barınma sorunundan hijyen koşullarına, en temel insani ihtiyaç dediğimiz suyun, içecek suyun bulunmasına kadar bu ihtiyaçları karşılamayan devlet hızlıca alelacele bir şekilde torba kanunlarla oradaki zeytinliklerin kamulaştırılması telaşına düşmüş. Aynı şekilde buraları yandaşlarına peşkeş çekmişti. Orada da aslında Akbelen'den Dikmece'ye, Cudi'de devam eden orman yangınlarında da o doğa katliamını gördüğümüz noktada bu bölgelerde yaşayan insanlar artık yeter diyor ve doğaya sahip çıkmanın yanı sıra aslında şu mesaj veriyor. Dün Ankara'daydı hem Akbelen halkı hem de Dikmece halkı mecliste grup toplantılarına katıldılar siyasi partilerin. Biz de KESK, DİSK, DUMO, KTTV olarak hem onların karşılanması hem bu görüşmelerde onlara eşlik etme noktasında çalışmalarda yer aldık. Şunu söylüyorlar, yani evet bu talana bir son verilmeli, kamusal hizmetlerin halk için, halktan yana düzenlenmesi ve bununla ilgili politikaların hayata geçirilmesi için ortak bir mücadele etmeliyiz. Yani ağacımız, ormanımız, doğamız bir bütün olarak ekolojik sistemin kendisini bu talan ve rant politikalarına bir son verilmesi için bu bir direniş. Bu ülke tarihi aslına baktığımızda Gezi'den bugüne bu direnişlere ve yaşam alanlarına sahip çıkmanın tarihi ve mirasıyla yoğrulmuş bir ülke. Biz de buradan bir kez daha söyleyelim. Ne Akbelen'i ne Dikmece'deki bu talan ve rant politikalarına geçit vermeyeceğiz. Bu konudaki, bu çerçevedeki bütün mücadelelerimiz son verince, karşılık buluncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Dün mecliste olağanüstü bir toplantı vardı aynı zamanda. Çok canınızı toprağa verdiniz.
Bugün sokaklar, meydanlar, alanlar, tarlalardan kepçeden geçilmiyor. Kamyondan geçilmiyor, şuradan bundan geçilmiyor. Aslında bu rant düzeninin nasıl ortaya çıktığını, rant düzeni nasıl işte talan düzenine dönüştüğünde gösteren, anlatan çarpıcı bir cümleydi. Dün akşamdan aslında benim aklımda kalan notlardan bir tanesi de buydu. Bu acıyı yaşamış bir noktadan ifade ediyor aynı zamanda. Aslında bu talan ve rant düzenini benzer şekilde biz görüşmelerde de, TİS görüşmelerinde de aslında toplu iş sözleşmesi deniyor ama çok da öyle olmadığını siz defalarca ifade ettiniz. Bu görüşmelerde bu rant anlayışının yansımaları var mı? Bunun karşılığı var mı? Çünkü siz de ifade ettiniz. Beşli çeteye olarak tarif ettiğiniz gruplara bütün olanaklar açılmışken işçiye, emekçiye, köylüye, esnafa ne yazık ki başka bir tablo gösteriliyor.
Elbette bunun yansıması bu TİS görüşmelerinde illaki var. Çünkü bir bütçe oluşturuluyor ve bu bütçeden kamu kaynakları, işte personel giderleri, kalemleri söz konusu oluyor.
Evet.
Son birkaç yıla baktığımız zaman, son birkaç yıl açısından baktığımızda şunu görmek mümkün hakikaten bütçe kaynakları kimden yana kullanılıyor? En net cevap verilecek soru aslında buradan başlıyor.
Evet.
Maalesef yıllardır sermayeden, güvenlik politikalarından, işte toplumu kutuplaştıran, ayrıştıran Diyanet'e kadar en büyük kalemlerin buralara ayrıldığını bütçeden görüyoruz. Onun dışında bilimsel gelişmelere, kamu hizmetlerine tamamen neredeyse sıfır ayrılan bir bütçe söz konusu oluyor. Dolayısıyla bu toplu sözleşmeler gündemine giderken de buradan taleplerimizi oluştururken başta masanın antidemokratikliği söz konusu.
Evet.
Yani gerçekten komik bir masa bu masa. Kamu emekçinin ve emeklinin artık bir beklentisinin ve bir umudun olmadığı bir masa. 7. defa kuruluyor. Şöyle düşünün, işveren tarafı, karar veren taraf, hakem heyeti hepsi hükümetten oluşuyor.
Evet.
Yani masa gerçekten temsili bir masa. Maalesef ülkede 6 dönemdir, geçen 6 dönem bu masada kamu emekçilerine ve emeklilerine daha fazla sefalet ve yoksulluk ücretlerine imza atan da iktidarın gölgesinde büyümüş bir konfederasyon söz konusu.
Yani masa tamamıyla o zaman aynı düşünceyle kurulu.
Aynen öyle. <laughs> Evet, aynı düşünceyle kurulu. Yani yasa 3, üye sayısı en yüksek 3 konfederasyonu işaret ediyor. Biz KESK olarak bu 3. konfederasyon olarak orada yer alıyoruz.
Ama hükümetin teklifine itiraz etme işte ya da revize etme, uyuşmazlık halinde hakem heyetindeki hakem heyeti 11 kişiden oluşuyor. 7'si hükümetin belirledi. Yani karar çoğunluğu yine hükümette olan bir hakem heyeti söz konusu. İtiraz etme de tek bir konfederasyona, memur sene tanınıyor. Geçmiş yılların özetine baktığımızda hakikaten mali haklar başta olmak üzere ne demokratik özgürlük haklarla ilgili kamu emekçilerine, emeklilerine yapılabilmiş hiçbir şey yok. Onun dışında yeni bir ücret rejimi getiriyor iktidar baktığımızda. Yani o tek adam rejiminin toplumun bütününde var etmeye sirayet eden uygulamalarının kendisi aslında TİS masasını ve 4688 sayılı sendika yasasını devre dışı bırakıyor. Çünkü torba yasalarla ve işte gece yarısı kararnameleriyle kamu emekçilerine verdim oldu, veriyorum, bu kadar artış yaptım denilen bir süreç söz konusu. Yani onları da müjde olarak veriyor.
Ki onlar da müjde olarak veriyor.
Çünkü, ama yasa şunu tanımlıyor. Kamu çalışanlarının özlük, demokratik, ekonomik bütün hakları işte şu şu dönemlerdeki toplu sözleşmelerde belirlenir. Masayı devre dışı bırakan TİS sistematiğinin bu kadar antidemokratik olmasına rağmen dahi devre dışı bırakan bir tek adam rejimi ve keyfiyetiyle maalesef karşı karşıyayız. Masanın kendisine gelecek olursak, biraz da ona dair konuşacak olursak, her geçen gün bakın mesela seçim döneminde en düşük kamu emekçisi maaşını 22.000 TL'ye çıkarmadan söz edildi ve sonrasında bir düzenlemeyle bu yapıldı. Ama bu iktidarda hülle ve hile o kadar çok fazla ki hayretler içerisinde kalıyoruz. Zaten yıllardır masanın düzeneğini hedeflenen enflasyon hedef çerçevesinde getiriyor. 12 yıldır, hatta 20 yıldır bu ülkede hiçbir hedeflenen enflasyon hayat bulmadı. Son olarak kendileri itiraf ettiler.
Evet.
22 olarak açıklanan enflasyon, beklenen enflasyon geçmeden Merkez Bankası Başkanı tarafından yok biz bunu revize ettik, %58 olarak beklenen enflasyon dedi.
Beklenen enflasyon rakamı.
Şimdi ücret artışlarını bu sahte, gerçek olmayan rakamlar üzerinden yapıyor. Yani bugün TÜİK iktidarın vesayeti altında rakam açıklıyor. Bağımsız kuruluşlar 3 açıklıyorsa TÜİK 1 açıklıyor ve ücret artışları işte asgari ücretten tutalım, kamu emekçilerinin zam artışlarını ve hani toplumun bütününü ilgilendiren her şeye rağmen bu sahte sanal rakamlara göre belirleniyor.
Evet.
Ama bu ülkenin de yaşayan milyonlar şunu çok iyi biliyor. Bugün ciddi bir barınma kriziyle karşı karşıyayız. Kiralar almış başını gidiyor. Bir kamu emekçisi maaşının %70'ini kiraya veriyor.
Yani ve hani onu bırakın bulamıyor. Hani hakikaten böyle bir ciddi bir barınma krizi de söz konusu.
Evet.
Kiloyla aldığı ürünü, domatesi, salatalığı taneyle alıyor. Dilimle almaya başladı meyveyi, adetle almaya başladı. Yani bu bir gerçekliğin göstergesi. Bu ülkedeki yoksullaşmanın, kamu emekçilerinin de artık asgari ücretliler açlık sınırına geldiğinin göstergesi gerçekten. Yani yaşam koşulları, ekonomik krizin kendisi gittikçe ağırlaşırken bunun üzerine iktidar ne yapıyor?
Evet.
Bakın 22.000 TL yapıldığında henüz daha 15'i olmadan, yansımadan ÖTV ve diğer dolaylı vergileri arttırdı. Yani bu artış oranları da makul artış oranları değil. %8'den %20'lere çektiği artış oranlarından söz ediyoruz. Dolayısıyla artık eskiden hani kaşıkla verip kepçeyle aldı dediğimizi öyle bile söylemiyor. Çünkü kaşıkla vermiyor, damlayla verip bir yandan öte yandan kazanla gerçekten emekçilerin alın terini, emeğini sömüren bir sistem söz konusu. Ücret artışlarını yaparken sözünü ettiğimiz yeni bir ücret rejimi söz konusu. Seyyanen artışlarla taban maaşa yansımayan artışlar gerçekleştiriliyor. Bakın bugün emekliler bu ülkede gerçekten ölüme terk edildi.
Evet.
Yani yapılan %25'lik artıştan, %25'lik artıştan birçok emekli yararlanamazken bu artışın kendisi halen açlık sınırına dahi getirmedi. Asgari ücret seviyesine dahi getirmedi. Kamudan emekli arkadaşlarımız için de durum gerçekten son derece vahim bir durumda. Bugün kamuda 9030 yıl hizmet ediyor. 30-35 yıl hizmetin sonucunda emekli olan bir kamu emekçisi emekliliğinde 9700 lira gibi gerçekten komik ve
Evet. Asgari ücretin altında, açlık sınırının çok çok daha altında.
çok çok altında bir rakamla yaşamaya mahkum ediliyor.
O da araya girerek şunu sormak istiyorum Sayın Kablan Yeşil. Aslında emekliye o seyyanen zam meselesi bugün daha da herhalde net bir şekilde anlaşılıyor. Çünkü dün emekli bir nebze de olsa işte evet işte asgari ücret 8.000 lira, biz 7.500 lira alıyoruz çok iyi diyenler vardı. Ama bugün karşımıza çıkan şeye baktığımız zaman biz bunun ne kadar da içi boş bir noktaya eridiğini görebiliyoruz ki kaldı ki siz de ifade ettiniz. Açlık sınırı 13 bin 14 binlerde, yoksulluk sınırı 30 bin civarında olan bir ülkede emeklilerin 5 bin lira alması, 7 bin lira alması dediğiniz gibi yani kiraların bu kadar yüksek olduğu bir yerde bu kadar sıkıntı yaşayan, her gün işte yol ücretlerine zam yapıyor, mazota, benzine zam yapıyor ve bunun içerisinde inim inimleyen bir toplum var. Ya ama diğer taraftan da Bunun mücadelesini yürüten sizin gibi sendikalar çok da bu alanlarda sözünü söyleyecek yer de bulamıyorlar ne yazık ki. Memur Sen de bir sarı sendikaya dönüşmüş durumda ki kuruluş da bunu ifade ediyor. Bugün karşımıza çıkan şey nedir? Yani KESK ne yapmalı? Nasıl bir yol izlemeli? Yurttaşla nasıl buluşuyor? Nasıl buluşmalı? Bu konuda bu süreci sadece o masanın etrafında bir araya gelen aynı gruptan insanlar mı ortaya çıkartacak? Yani bizim geleceğimiz onlara mı bağlı?
Tabii ki değil. Bizim geleceğimiz aslında masanın gerçek yetkilisi dediğimiz milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisine bağlı. Temsili yetki hiç kimsede değildir. Yani masanın kendisini öyle görmemek gerekiyor.
Evet.
O yüzden bizim KESK olarak geçmişten bugüne mücadelemizi ve taleplerimizi şekillendirirken iş yerlerinden başlayan kamu emekçilerinin gerçekten bu sorunlarla birebir muhatap olan emekçilerin taleplerinin, gerçek taleplerinin masaya yansımasını sağlamak gibi bir görevimiz var. Biz bu anlamda gerek yaptığımız anket çalışmaları, kurduğumuz TİS masası, topladığımız imza kampanyalarıyla kamudaki çalışanların gerçek sorunlarını açığa çıkarttık ve teklifimizi, taleplerimizi bunun üzerinden şekillendirdik. Baktığımız zaman şunun çok net bir şekilde görülmesi gerekiyor. Her geçen gün özellikle AKP'li yıllar kamu emekçilerinin mali, ekonomik anlamda dibe vurduğu, demokratik ve özlük haklar konusunda da gerçekten son derece gerilediği bir noktaya geldi. Sadece bir örnekle çok net açıklayabilirim. AKP'nin kamuya kazandırdığı en kötü işleyişlerden birisi hem ilk atamada hem de göreve yükselmede sözlü sınav yerine mülakatın geçmesi. Bunu neden yaptı?
Evet.
Bunu işte kamuda kendisi gibi düşünmeyenleri tasfiye ederek özelleştirme politikalarını buradan hızla yürütmek için. Çünkü muhalif sesler, örgütlü bir güç özelleştirme politikalarına dur diyor kamuda. KESK dur diyor özelleştirme politikalarına kamuda. Bunu işte OHAL KHK'larıyla ihraç ederek, iş güvencesini ortadan kaldırarak, sözleşmeli personel, işte idari personel gibi güvenceli olmayan istihdam biçimini kamuya yerleştirerek artık mülakatla kendisi gibi düşünen işte bunları atayarak var etti. Bakın bu sorun öyle bir noktaya gelmiş olmalı ki ne oldu seçim döneminde 14 Mayıs 28 Mayıs seçimleri döneminde bizzat sorunun yaratıcısı tarafından AKP Genel Başkanı tarafından kamuda mülakatı kaldıracağız vaadi Yani sorunu yaratıp sorunun çözüm odağı da biziz demeye getiriyor. Kamuda devasa büyüyen bu anlamda özlük ve demokratik hakların gaspıyla ilgili bir süreç var. O yüzden biz sadece ücret sendikacılığı ya da ücret talebinin dışında KESK olarak 6 ana başlıkta topladık taleplerimizi. Yani işte başta demokratik ve grevli bir toplu sözleşme masasının talebi olmak üzere yoksulluk sınırı üzerinde insanca yaşayacak bir ücret, güvenli ve güvenceli bir çalışma ortamı, demokratik adil bir işleyiş, çalışma hayatı, temel gelir güvencesi ve halk için kamusal hizmet başlıklarıyla 6 temel başlıkta topladık. Tabii bu masanın 6 dönemdir yapısına baktığımızda son derece eril, kadını yok sayan, kadın taleplerini, kadın emekçilerin taleplerini yaşadığı çalışma hayatında karşı karşıya kaldığı ayrımcılık, mobbing, tacize karşı hiçbir düzenlemenin olmadığı bir masa olduğu da çok açık.
Erkek masası.
Gerçekten erkek masası, <laughs> samimiyetle söylüyorum. Bu dönem ben katıldım masaya ve hani 7. dönemdir masaya katılabilen ilk kadındım ben bu anlamda. Bizim 2019'daki, özür dilerim, 2014'teki toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde kadın sekreterimiz söz almak istediğinde kadın taleplerini dile getirmek için o dönemin eş genel başkanı kadın sekreterimiz bu talepleri dile getirecek dediğinde memur sen ve kamu sen biz bu masayı terk ederiz kadın konuşursa diyerek hani o günlerden bugünlere aslında bu KESK'li kadınların da mücadele tarihinin bir sonucudur. Bugün benim o masada yer almış olmam, kadın taleplerini ayrı bir başlıkta dillendirmem aynı zamanda da memur senin tahammülsüzlüğüne de neden oldu. Bu ülkedeki en büyük hukuksuzluklardan birisi gerçekten OHAL KHK'larıdır. Yine İstanbul Sözleşme'nin hukuksuz reddedilmesidir. Biz bu talepleri dile getirdiğimiz zaman saldırı ve hani masayı provoke etmekle itham edilerek sözümüz kesildi, taleplerimizin önüne geçilmeye çalışıldı. Kamuoyunda bunları bilmesi ve hani kamuoyunda o masada neler oldu, o eril masada hakikaten neler yaşandığını bilmesi gerekir.
Evet.
Dolayısıyla şunu ifade etmek istiyorum. Başta kadın kamu emekçileri olmak üzere, emekli kamudan emekli olan arkadaşlarımız olmak üzere ve milyonlarca kamu emekçisi için. Bugün bu masa bir işlevini çoktan yitirmiştir. Kuruluş sürecinde yani doğarken ölü doğmuştur.
Bir dönem daha iktidarın her ne kadar yerel seçimler baskısı altında belli revize edici düzenlemeler yapacağı gibi beklentiler olsa bile buna karşı durabilecek ciddi örgütlü bir güce ihtiyacımız var. Taleplerimizin karşılanmaması durumunda biz KESK olarak bir günlük iş bırakacağız. Takvim 14 Ağustos'ta hükümetin ilk teklifini açıklamasıyla gerçekleşecek.
Evet.
17 Ağustos'ta revize edilmiş eğer itirazlar olursa gibi süreçler işlenecek. Biz buradan aslında bütün kamuoyuna, sorunuz da biraz bu çerçevedeydi. Başta kamu emekçileri olmak üzere toplumun bütününe. Çünkü kamu emekçilerine yapılacak zam veya demokratik özlük haklarının iyileştirilmesi sadece 6,5 milyon kamu emekçisine menkul düzenlemeler değil.
Evet.
Bu toplumun bütününe birlikte etkileşimde olduğumuz tamamını etkileyen, hepimizi çok yakından etkileyen bir süreç olduğu için toplumun bütününe yapıyoruz biz çağrı.
Tamamını ilgilendiriyor.
Taleplerimizde aslında baktığımızda kamusal hizmetlerin nitelikli, ana dilde ulaşılabilir olması şeklinde tanımladığımızda doğal afetlerde, depremsel, yangın gibi doğal afetlerde karşı karşıya kaldığımız bütün bu olumsuzlukların karşısında durabilecek olan gücün de buradan aslında alacağımızı biliyoruz. Yine vergi adaletsizliğine karşı topyekün bir mücadele ile söz etmek gerekir. Bakın artık bu ülkenin az kazanandan az, çok kazanandan çok verginin alındığı düzenlemeye gitmesi gerekir. Servet vergisi uygulansın. Sermayeye uygulanan, yapılan vergi indirimleri, istisnaları dışına bunlar bu ülkenin emeğiyle, alın teriyle yaşamı var eden ülkenin ekonomik büyümesine katkı sunan milyonlara paylaşılsın. Bu talepler hepimizin talepleri ve bu talepler etrafında birleşerek gücümüzü, örgütlülüğümüzü büyütmek son derece önemli.
Evet.
Biz bu bir hafta hem iş yerlerinde bu taleplerimizi, kamu emekçilerinin kendi taleplerini, 7. dönem TİS masasında bu talepleri karşılanmaması noktasında kamu emekçilerinin neler yapacağını birlikte paylaşmak için bir haftalık bir örgütlenme çalışması içerisinde KESK. 7 ilde yürütme kurulu üyelerimizle, iş kollarımızın ve KESK MYK'nın olduğu çalışmalar yürütüyoruz. Bu çerçevede kurum ziyaretleri gerçekleştiriyoruz ve aslında demin söylediğim çağrıyı buralardan daha güçlü bir şekilde dile getiriyoruz. Toplumu örgütsüz olmaya iten, örgütlü kesimi de belirli baskılarla sendikal hak ve özgürlükler önünde ciddi engellemeler koyarak sadece benim olan, benim gibi düşünenler buralarda olur diyerek örgütlenmeyi sınırlayan bu anlayışa karşı da dur diyecek olan biziz. Çünkü bu mevcut haliyle hem yandaş konfederasyon hem mevcut masa sistematiği bizleri daha fazla daha fazla antidemokratik uygulamaya ve yaşam koşullarımızın kötüleşmesine mahkum etmiş
Umut ediyorum ki bu masanın hem rengi değişir hem de beklentiler konusunda ortaya çıkan tablo konusunda biz yurttaşların da nefes alabileceği bir toplu iş sözleşmesi gerçekleşir. Bunun için de tabii ki ülkenin demokratikleşmesi, özgürleşmesi gerekiyor. Başta basın, yayın, medya kuruluşları olmak üzere umut ediyorum ki sizin sesinize daha fazla çok ses verilir. Şimdi tamamlayacağız. Son olarak ilave etmek istediğiniz neyse, çünkü taleplerinizi bir sonraki programda da biz özel bir program gerçekleştirip oradan alacağız ama özellikle emekli meselesi, çocuk meselesi, kadın meselesi sizin önceliğiniz gibi duruyor. Son sözlerinizi alıp tamamlayalım.
Son sözleri belki bütün toplumun bütününe ama öznelde de milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisine bu mücadeleyi birleştiren, hangi sendikada olursak olalım, sendikada örgütlü olalım veya olmayalım, bize bu yoksulluk ve sefalet koşullarını, insanca yaşam dışındaki koşulları dayatan düzene, sisteme, sistematiğe karşı birleşik bir mücadele edelim. Bunun ilk ayağı olarak biz 16 Ağustos'ta taleplerimiz karşılanmaması halinde bir günlük iş bırakacağız. Bu iş bırakmaya güç vermek, omuz vermek, ön plana çıkarttığımız bu taleplerimizin karşılanması noktasında bir uyarıdır. Önümüzdeki günlerde yapacağımız daha farklı eylem ve etkinliklerin bir zeminini hazırlamadır. Dolayısıyla umutla, inançla bütün bu yaşadığımız olumsuz koşulların ekonomik, demokratik ve özgürlük haklarımız başta olmak üzere hepsinin değişebileceğine olan inancımızla bu mücadeleye omuz verelim ve güç verelim diye bitireyim ben.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Evet, Mersin'de KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan Yeşil'i konuk ettik. Değerlendirmelerini aldık. 16 Ağustos'ta bir günlük uyarı iş bırakma eylemi gerçekleştirecekler. Buna ilişkin değerlendirmeler var. Masanın ne kadar erkek olduğunu ifade etti. Ve bu erkek masaya karşı keskin kadın mücadelesini ortaya çıkartmış olduğu sonuçların o masaya yansımasına da dikkat çekti. İşçinin, emekçinin, yoksulların, emeklilerin tamamının bu cender altında sıkıştığını ifade etti ve buna karşı özellikle geçinme sorunu yaşayan, barınma sorunu yaşayan yurttaşların, kamu emekçilerin seslerine ses katması gerektiğini ifade etti. Bununla ilişkin 16 Ağustos'ta tekrar edelim, bir eylem gerçekleştirecek, uyarı eylemi gerçekleşecek. Bunun da çağrısını gerçekleştirmiş oldu. Biz de sözü